Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk videom ve ilk videomu çok alelacele çekilmiş bir şekilde yapmak istemezdim. Ama şöyle bir duyuru yapmak istiyorum. Kanalıma abone olan ilk e, üç kişiyi e, ikinci videomda tanıtacağım. İşte onlara hitaben bir video yapacağım. E, üçüncü videomda ise e, bu en ilk abone olan beş arkadaşımızın videosunu yapacağım. Yani ilk abone olan üç arkadaş iki videoya birden çıkacak. Ee, bu durumda üç, dört, beş, iki kişi daha şey olacak. İlk abone olduğunu söyleyen, yani bu videoyu izlediğinizde hemen alt taraftan abone olabilirsiniz. Sonra da yorumlara yazın. İlk abone olan benim. Sonra e, siz de eğer bakın yorumlara, eğer ilk abone olan benim yazan yoksa o halde siz de abone olun ve ikinci olan benim diye yazın. Sonra e, işte bu şekilde ben de sizleri videomda tanıtacağım. E, bu da biraz alelacele bir video oldu. Yani ne konuştuğumu şu anda farkında değilim ama doğru şeyleri söylediğimin farkındayım arkadaşlar. İlk videomdan şimdilik bu kadar. İkinci videomda e, ilk üç kişiye hitaben, üçüncü videomda ise ilk beş kişiye hitaben bir video yapacağımı tekrardan hatırlatıyorum. Görüşürüz.